Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cenneti, cehennemi, sayısız şeyleri görüp refref ref adındaki bir cennet yaygısı üstünde olarak kürsi, arş ve ruh alemlerini geçip bilinmeyen, anlaşılamayan, anlatılamayan şekilde Allahü Teala'nın dilediği yüksekliklere ulaştı. Mekansız, zamansız, cihetsiz, sıfatsız olarak Allahü Teala'yı gördü. Gözsüz, kulaksız, vasıtasız, ortamsız olarak Rabbi ile konuştu. Hiçbir mahlukun bilemeyeceği, anlayamayacağı nimetlere kavuşup bir anda Kudüs'e ve oradan Mekke-i Mükerreme'ye Ümmihani'nin evine geldi. Yattığı yer henüz soğumamış, leğendeki abdest suyunun hareketi durmamış idi. Dışarıda dolaşan Ümmi Hani radıyallahu teala anha uyuklamış bir şeyden haberi olmamıştı. Kudüs'ten Mekke'ye gelirken Kureyş'in kervanına rastladı. Kervandaki bir deve ürktü, yıkıldı. Sabah olunca Kâbe yanına gidip miracını anlattı. İşiten kâfirler alay etti. Muhammed aklını kaçırmış, iyice sapıtmış dediler. Müslüman olmayan niyeti olanlar da vazgeçti. Birkaçı sevinerek, Ebu Bekir'in evine geldi. Çünkü, bunun akıllı, tecrübeli, hesaplı bir tüccar olduğunu biliyorlardı. Kapıya çıkınca hemen sordular. Ey Ebu Bekir! Radîallâhu Sen çok kere Kudüs'e gittin geldin. İyi bilirsin. Mekke'den Kudüs'e gidip gelmek, ne kadar zaman sürer dediler. Ebu Bekir radıyallahu teâlâ an, iyi biliyorum, bir aydan fazla dedi. Kâfirler bu söze sevindi. Akıllı, tecrübeli adamın sözü böyle olur, dediler. Gülerek, alay ederek ve Ebu Bekr'in radıyallahu teâlâ an da kendi kafalarında olduğuna sevinerek, senin efendin Kudüs'e bir gecede gidip geldiğini söylüyor.'' artık iyice sapıttı diyerek Ebu Bekre sevgi, saygı ve güvenç gösterdiler. Ebu Bekr radıyallahu an Resulullah'ın mübarek adını işitince eğer o söylediyse inandım. Bir anda gidip gelmiştir deyip içeri girdi.